Egzoz modifiyesi yapmadan önce bilmeniz gerekenler. Egzoz modifiyesi aracınızın sesi, performansı ve görünümünü etkileyen önemli bir değişikliktir. Ancak doğru seçim yapılmazsa olumsuz sonuçlar doğurabilir. Yasal düzenlemeleri kontrol edin. Aşırı gürültü veya emisyon standartlarına aykırı modifikasyonlar cezaya tabidir. Hedefinizi belirleyin. Daha iyi bir ses mi yoksa performans artışı mı istiyorsunuz? Headers, downpipe ve catback gibi farklı sistemler farklı sonuçlar sunar. Malzeme kalitesine dikkat edin. Paslanmaz çelik veya titanyum gibi dayanıklı malzemeler tercih edilirse daha iyi olur. Kalitesiz egzozlar kısa sürede paslanabilir. Motor uyumluluğunu kontrol edin. Yanlış egzoz seçimi motor performansına zarar verir. Aracınıza uygun çap ve yapıdaki sistemleri seçmek önemlidir. Profesyonel montaj yaptırın. Egzoz sisteminin düzgün takılması hem verimlilik hem de güvenlik açısından kritik öneme sahiptir. Doğru planlanmış bir egzoz modifiyesi sürüş keyfinizi arttırırken aracınıza karakter katar.